Bugün iki tane molekülden bahsedeceğim. Birincisi Rhodamine B, ikincisi de fluorescein sodium salt ya da fluorescein sodyum tuzu. Molekül şekilleri bu şekilde. Oldukça büyük moleküller. Bu birincisi, bu da ikincisi Rhodamine B. Rhodamine B böyle güzel pembe bir renge sahip. Bu arada bu e, suyun içinde çözülmüş Rhodamine B. E, ve fluorescein sodyum tuzu da suda çözülmüş durumda ve o da turuncu bir renge sahip. Bu iki molekülün çok önemli bir özelliği var. Bunlar phosphorescence and fluorescence. Bu iki molekül fluorescence, yani fluorescence özelliğine sahip. Eğer ışık tutarsam renkleri değişecek. Ama ışığı kestiğim anda renkleri tekrar eskiye dönecek. Aynı saat gibi düşünebilirsiniz. Saatte olan özellik ise buradaki madde fosforescent bir madde. Yani ışığı tutarım ve çektikten sonra böyle hafif bir şekilde yeşil ışık saçar. Ancak yaptığımız şey burada elektronlar yüksek enerji seviyesine gidiyor. Ancak kuantum kurallarına aykırı bir şekilde yasak olan enerji kısımlarına gidip daha yavaş bir şekilde düşüyorlar. Yani ışık yayma süresi uzun sürebiliyor. Bu bazen birkaç dakikaya kadar uzayabiliyor. Ancak phosphorescence durumunda ışığı tuttuğum zaman rengi değişiyor. Işığı kapattığım anda rengi tekrar eskiye dönüyor. Bunun sebebi ise elektronlar yukarı enerji seviyesine çıkıyor ancak hemen düşüyor. Triplet enerji seviyesine gitmiyorlar. Bunu da şöyle hemen göstereyim. Elimde bir U V ışık kaynağı var. Ee, şu şekilde şu an çalışıyor. Ve Rhodamine B'ye bunu tuttuğum zaman gördüğünüz gibi turuncu oluyor. Eğer ışığı çekersem anında pembe oluyor. Turuncu, pembe. Eğer bu Rhodamine B'de, eğer fluorescence'a bakarsanız, fluorescein sodyum tuzuna bakarsanız turuncu, ancak ışık tuttuğum anda yeşile dönüyor. Çok güzel bir yeşil rengi oluyor. Ama geri çektiğim anda tekrar turuncuya dönüyor. Daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız açıklamaya bakabilirsiniz. Ve açıklama kısmında ayrıca bu konuyu anlattığım bir video daha var. O videoyu da izleyebilirsiniz.